Arkadaşlar şu anda lanetli ormandayız. Burada zombi mezarları var. Gördüğünüz gibi. Burası uçsuz bucaksız bir yer. Arkadaşlar.
Zombi. Zombi.
Arkadaşlar zombiler var. Görüşürüz. Arkadaşlar zombiler buraları yıkmış. O yüzden artık buralarda güreş yapılmıyor. Böyle bir yer artık. Eskiden daha da farklıydı ama benziyor.
Evet, zombilerin mekanı.
Arkadaşlar bugün Efes'teyiz. Efes'te zombiler var. Bu kanıtı. Öyle bir ayak izi bulundu. Arkadaşlar ee, zombi mezarları var bugün. Ya, zombilerin ilk varoluşu. Yani burada zombiler ilk geldi. Ar- Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.